Arkadaşlar selamünaleyküm. ABD başkanlık seçimlerinden sonra ve Biden başkan olduktan sonra yerli ve yabancı birçok siyasi ve askeri analistin makalesini okumuştum. Ve genel olarak hepsinin Türkiye paragrafında bir NATO üyesi olan Türkiye'den çok ABD'nin halletmesi gereken çok daha önemli konu başlıklarından bahsediyorlardı. Örneğin Çin'in genişlemeci politikasına müdahale, Rusya'nın enerji koridorlarına etkisine müdahale, Avrupa'da tekrar etkin bir ABD ve Orta Doğu'da ABD askerlerinin yaşamsal güvenliğinin sağlanarak buradaki etkilerin maşalar ve maşa örgütler vasıtasıyla sürdürülmesi gibi konular bunlar. ABD için Türkiye konusundan çok daha önce geliyordu bütün bunlar. Yani ABD kendisinin de dillendirdiği gibi ben geri geldim demek istiyordu. Bu yüzden Türkiye ile uğraşmak ABD için 5. hatta 6. sırada bir meseleydi. Nitekim son dönemdeki söylemler ve eylemler bu analistlerin gerçeğe yakın değerlendirmeler yaptığını gösteriyor. Nedenlerine bakalım. ABD Alaska'da Çin'le yüzleşmek istedi fakat hiç beklemediği cevaplar ve tepkiler aldı. Ve ilk defa belki de kendisine böylesine karşı çıkabilen bir ülkeyle tanışmış oldu. Şimdi ikinci sıradaki Rusya'ya döndüler. Biden Putin'e katil diyerek yeni ABD yönetiminin Rusya tutumunu belli etmiş oldu. Son günlerde Donbas'ta yaşananların ABD'den bağımsız olduğunu düşünmek saflık olur. Çünkü ABD NATO kılıfı altında da olsa Rusya ile birebir yüzleşmekten çekiniyor. Bu yüzden Ukrayna'yı sahaya sürüyor. Ve dünyaya diyor ki Ukrayna Rusya ile savaşırsa Ukrayna'yı destekleyeceğiz diyor. Bunun için de Ukrayna'nın NATO üyeliğine destek veriyoruz diyerek de bir kılıf uyduruyor bütün yaptıklarına. Türkiye'nin bu konuya tutumu NATO üyesi de olsak kesinlikle tarafsız olmalı Türkiye. Aksine ABD'nin Ukrayna'yı kışkırtıcı tutumuna rağmen Türkiye, Ukrayna ve Rusya arasında uzlaşmacı bir tutum sergilemelidir. Bir yükselme döneminde olan bağımsız savunma sanayi için yoğun çaba harcayan, kendi enerji kaynakları için Karadeniz'de de çalışmalar yapan Türkiye için kuzeyinde patlak verecek bir savaş Türkiye'nin yükselme sırasında adeta el frenini çekecektir. Bu gerginlik asla bizim işimize gelen bir konu değil şu anda. Avrupa ve ABD Ukrayna'yı arada Rusya'ya karşı bir siper olarak kullanmak istiyor. Bu bir gerçek. Ancak bir çatışma durumu Ukrayna ile Rusya ve hatta NATO ile bizi de karşı karşıya getirecektir. NATO ile neden diye soranlar için şöyle bir açıklama yapabilirim.
Gürcistan NATO'ya ve Batı'ya güvenerek Rusya'ya diklendi biliyorsunuz. Rusya tarafından 3'e bölünerek cezalandırıldı sonuçta. Şimdi nerede Batı? Yok. Ancak şimdi durum biraz farklı. Türkiye'nin Ukrayna ile askeri işbirliği anlaşması var. Ukrayna'da Türk SİHA'ları var şu anda. Rusya ile çok daha fazla kazan kazan politikası üzerine anlaşmalarımız var. Tüm bunların üzerine ABD'nin Karadeniz'de varlığını arttırma çabası da var şu anda. Diyecekler ki boğazları açın. Ukrayna'ya destek vermek için NATO donanması göndereceğiz Karadeniz'e. Siz de NATO üyesi olarak Rusya'ya karşı Ukrayna'ya destek verin diyecekler. Ne olacak sonra peki? Cihan Harbi'nde olduğu gibi alakamız olmadığı halde sırf NATO yani ABD istiyor diye ikisiyle de iyi ilişkilerimiz olan iki ülkeyle kötü olacağız. Her şeyden önemlisi bu durum bizim büyümemizi, yükselmemizi kesinlikle durduracak. Zaten Batı'nın istediği de bu, emin olabilirsiniz. Şimdi bakın, Azerbaycan Genelkurmay Başkanlığı'ndan bir açıklama yapıldı. Nedir açıklama? 6-8 Nisan tarihleri arasında Türkiye ve Azerbaycan Karabağ'da elektronik harp tatbikatı yapacak denildi. Yani biz Rusya'ya karşı zaten biz bölgedeyiz mesajı kardeşlerimizle beraber zaten veriyoruz. Ama Batı istiyor diye Karadeniz'de bir oldu bittiye izin vermemeliyiz. Bu kesin. Kazakistan üzerinden de mesaj veriyoruz biz Rusya'ya. Nasıl peki? Geçtiğimiz günlerde Kazakistan Dışişleri Bakanlığı bir açıklama yayınlayarak Rusya'yı uyardı. Peki açıklama neydi? Aynen şu. Eğer Rusya Kazakistan topraklarını bölme hayalinden bir an önce vazgeçmezse Türkiye'ye Kazakistan'da askeri üs kurması için izin vermek zorunda kalacağız şeklinde bir açıklama geldi. Kazakistan'ın son dönemde Rusya'ya karşı cesaretli açıklamalarının arkasında ne olduğunu düşünüyorsunuz? Ben size söyleyeyim hemen. Tabii ki yeni dünya düzeninde yeni yeni oluşmaya başlayan Türk Konseyi'nden alıyorlar artık bu cesareti. Geçtiğimiz gün bir yeni konferansın yapıldığı ve önemli kararların alındığı Türk Konseyi. 1992 yılında Turgut Özal döneminde dillendirilmeye başlanan, 2006 yılında Kazakistan Devlet Başkanı Nursultan Nazarbayev'in teklif ettiği bu konsey, 2009 yılında Azerbaycan'da Nahçıvan Anlaşması'yla 4 ülkenin imzasıyla kurulmuş oldu. Şu an 5 daimi üyesi olan Türk Konseyi'nin Macaristan gibi bir gözlemci üyesi de bulunuyor. İşte Ukrayna'da Rusya'ya karşı bu konseye gözlemci üye olma isteğini bildirdi. Konseyin Genel Sekreterliği İstanbul'da, şu anki Genel Sekreter Kazak Türk'ü Bağdat Emreyev. Bu son konferansta dikkat çeken bir şey oldu. O da şuydu. Türk Konseyi'nin bayrağı Macaristan dahil tüm liderlerin arkasında devlet bayraklarının yanında ilk defa görüntüye geldi.
Türk Konseyi bayrağının rengi Kazak bayrağından, ortasındaki güneş Kırgız bayrağından, hilal Türk bayrağından, 8 köşeli yıldız ise Azerbaycan bayrağından alındı. Bugün bu konseyin toplam insan nüfusu yaklaşık 300 milyon. Toplam 4,5 milyon metrekarelik bir coğrafyaya sahip. 2 trilyon dolarlık ekonomik bir potansiyeli var bu konseyin. Yani içimizdeki bazı batı yanlılarının küçümsediği gibi küçük bir mesele değil bu Türk Konseyi konusu. Özellikle ticaret projesi için Çin, Türkiye'nin kendi etki alanlarına girmesine müsaade etmek istemeyen Rusya ve Türkiye'nin kendilerinden bağımsız bir güç haline gelmesini istemeyen Batı, bu Türk Konseyi oluşumunu çok yakından takip ediyor şu anda. Bu birliğin bir genel sekreteri var ama bunu NATO gibi bir askeri birlik olarak düşünmeyin. Çünkü bu daha çok içerisinde sağlık, eğitim, güvenlik, ticaret, spor, sanat gibi konularında ortak hareket etmeyi hedefleyen, sınırların güç birliğine engel olmadığı bir Avrupa Birliği modeline daha yakın bir model olacak. Genel Sekreter Emreyev'in açıklamasına göre birliğe gözlemci ülke olarak katılmak isteyen 10'a yakın ülke var. İşte taslağa hazırlanan birliğe yeni üye kabul şartlarının onaylanarak yeni üye ve gözlemci kabulü 2021 sonbaharda yapılacak olan İstanbul'daki toplantılarda netleşecek. İstanbul'daki toplantının en büyük önemi ise artık bu konseyin gayri resmi bir konsey olmaktan çıkıp uluslararası tanınırlığı olan bir birlik haline dönüştüğünün imzaları bu toplantıda atılmış olacak ve tüm dünyaya ilan edilecek. Bu konsey gayri resmi görünüyor ama arka planda yıllardır bir oluşum var. Buna hemen bir örnek vereyim size. Bildiğiniz gibi Çin'in ticaret yolu projesi için Avrupa'da Bulgaristan, Romanya ve Polonya'yı kapsayan bir yeşil koridor planı var. İşte bunun aynısı Türk Konseyi tarafından bu bölgede yıllardır ilmek ilmek işleniyor. Türkiye 2 milyar dolarlık Türkmenbaşı Limanı'nı bu konseyin ticaret boyutu için tek başına inşa etti ve şu an bu liman aktif durumda. Bu yeşil koridorun diğer bir ayağı Karabağ idi ve Nahçıvan koridoru Türk Konseyi'ne bu nedenle lazımdı. 30 yıldır Minsk üçlüsünün saklambaç oynadığı Karabağ işgalini yine Türk Konseyi 44 günde sonlandırdı. Bu yeşil koridor ile şu an İstanbul hem karayolu hem de demiryolu ile Asya'daki Türk dünyasına doğrudan bağlanmış olacak. Bu yeşil koridorun adı ise Trans-Hazar Koridoru. İşte Çin bu konseye bu nedenle ilgi duyuyor ve işte Rusya bu konseyin büyümesi korkusuyla sürekli Kazakistan'ı bu nedenle sıkıştırıyor. Şimdi bakın 21 Nisan 2020'de Recep Tayyip Erdoğan'ın dikkat çeken bir açıklaması oldu. Açıklaması şu: Salgınla mücadelenin önemi tabii ki çok büyük. Ancak salgın sonrası dünyada yaşanacak önemli değişikliklere de hazırlık yapmak zorundayız. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Türkiye bu dönemde yeni fırsatlar yakaladı. Bunlardan biri yeni küresel düzenin merkezinde yer alma fırsatıdır ve bunları değerlendirmek için adımlar atmalıyız. İşte bu fırsatları değerlendirmek fikri ve fiziki hazırlık yapmaktan geçiyor dedi Başkan Erdoğan. Bu ifadeler yeni dünya düzeninde düzen kurucu ya da düzen kurucu birlikler içinde olmanın şifreleriydi. ABD'nin eski Dışişleri Bakanı yaptığı bir açıklamada Covid salgınından sonra dünya düzeni kesinlikle değişecek şeklinde bir açıklamada bulunmuştu. Ayrıca dünyayı yöneten ailelerden biri olarak bilinen Rothschild'lerin finanse ettiği Londra merkezli The Economist ve Der Spiegel dergileri bu dönemde yayınladıkları kapaklarında ikiye ayrılmış koronavirüsünün altından çıkan yeni dünyanın doğuşu resmi dünyaya bir mesajdır. Şimdi hatırlayalım. Ne demişti Abdülhamit Han? Onlar 7 düvel olsa da biz 7 kardeş kalsak da yine devam ederiz savaşa. Ve şimdi sonbahardan itibaren Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan, Türkmenistan ve Macaristan'la beraber işte bu 7 kardeş yola revan olacaklar inşallah. Bu kervana yolda katılacak çok ülke olacak, göreceksiniz. Siz acaba hangi Türk ülkeleri olacak bunlar diyorsunuz ama ben size sürpriz bir ülkenin Türk Konseyi'ne gözlemci ülke olarak katılacağını belirtmek istiyorum. Libya konusunda ve Avrupa Birliği'nde Türkiye'ye yaptırım toplantılarında sürekli Türkiye ile beraber hareket eden İtalya bu ülkelerden biri olacak, göreceksiniz. Yeni dünyada bir turkuaz güç doğuyor arkadaşlar. Bu gücün doğuşunun olasılığı var mı diyenlere şöyle cevap vererek videomu sonlandıracağım. Türkiye şu an Rusya'sından tutun ABD'sine, Çin'inden tutun İngiltere'sini yöneten Türk'üne kadar mesajı çoktan verdi bile. Ve son dönemde ısınan ve benim görüşüme göre bu gücün doğuşunu gördükleri için attıkları adımlara en sert askeri operasyonlarla beraber verilen mesajlarla salgının başında dünyanın her köşesine inen maske taşıyan uçakların mesajı ile de bu yeni güç doğuşunun mesajı bütün dünyaya verildi. Yani bu yeni turkuaz gücünün ateşinin fitili çoktan ateşlendi bile bana göre. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunu da yorumlara yazın lütfen. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kardeşinize destek için kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Yeni videoya kadar Allah'a emanet olun.